Efendim, Türk Mutfağı Haftası kapsamında Hatay'ın birbirinden güzel lezzetleri yurt dışında tanıtıldı. Viyana, Londra ve Astana'da düzenlenen etkinliklerde davetlilere Hatay yemekleri ikram edildi.
The topic of our cuisine this year's.
Kısır, patatesli çiğ köfte, künefe, kömbe. Türk Mutfağı Haftası kapsamında Hatay yöresinin eşsiz lezzetleri tanıtıldı.
Now, as you can see, we already started with preparing the dishes.
Türkiye'nin Viyana Büyükelçiliği'nde düzenlenen etkinliğe çok sayıda yabancı diplomat katıldı. Davetlilere Hatay'ın birbirinden lezzetli yemekleri ikram edildi. Misafirlere ayrıca Hatay'ı tanıtan hediyeler verildi.
İpeği. Ben bunu İstanbul'dan getirdim.
And this is silk.
İngiltere'de Fransız Aşçı Okulu Le Cordon Bleu Londra merkezinde etkinlik düzenledi. Sofralar kuruldu, şefler davetlilere Hatay mutfağına ait oruk ve tepsi kebabı yaptı. Türk mutfak kültürünü ve zenginliğini anlattı. Türkiye'nin Astana Büyükelçiliği'nin ev sahipliğinde gerçekleşen etkinlikte de Hatay mutfağı tanıtıldı. Astana Büyükelçiliği aşçısı Sinan Arman ve Türk şefler tarafından yemekler ikram edildi. Kazakistan'da faaliyet gösteren ünlü restoranlar da bu hafta menülerinde Türk mutfağına yer verecek.
В частности, хочу отметить, что
Türk Mutfağı Haftası etkinlikleri Cumhurbaşkanlığı himayesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın öncülüğünde her yıl 21-27 Mayıs tarihlerinde yurt içinde ve dışında eş zamanlı olarak düzenleniyor.
Değerli izleyenler, Trabzon'un Akçaabat